Evet, bugün yeni oyun yükledim. Oyunun adı My Friend Pedro Muz oyunu oynadık. Oynayacağız. Bir kaldığımız yerden de devam edecekmiş arkadaşlar. Devam edene kadar arkadaşlar, <clears throat> final tura kadar ona göre şey yapacağız. Haberiniz ola. Ve muz oyunu oynayacağız. Ve şimdi burada new game diyelim. Burada continue yazıyor. Bakın. Level kaça kadarmış bakalım. Oton Trend level 1. Oha be. O kadar da çekemem yani. Neden öyle? Nasıl ya? Türkçesi var mı bir bakayım. Yok. Keşke olsaydı. Altyazılı ha vardı, evet. Arkadaşlar benim arkadaşım da yüklemiş. Onun için ben de yükledim. Ben normali alıyorum. Normal kötüyse bana yani muz al, muz diye bana ne yazıyor ona tıklayacağım. Hey. Hey arkadaşlar ve uyan. Tam uyanıyor zaten. Aha muz. Ne haber lan? Ha, çok güzel oyun. Aha. Karakterimiz bu. Karakterimiz bu arkadaşlar. Wow, bizim adımız arkadaşlar Relax'mış. İyi misin diyor bize. Evet, bu ne? Jump diyor. Evet. Kulaklık da var, çok güzel. Kapı nasıl açılıyor? Ha, kapı kilitli. Geriden gideceğiz. Evet. Aha bak mı? Oy. Bak bak hareketi izleyin. Ninja hareketi. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar ben sizin için bu finale kadar oynayacağım. Kapıyı vur diyor. Tamam buraya. Oo. Ya öyle level 1'e geçiyoruz arkadaşlar. Oyunun tanıtımı da gösterdi bize. Eğitimde gösterdi. Burası neresi? Ha, gidelim bir. Arkadaşlar silahımızda çok mermisi var. Bir dakika. Ha, evet.
Aha. Tamam. Hey boss Sonic don't. Tamam. Geçelim arkadaşlar. Tamam, boss gidiyor şu an. Heh, öldü. Geçmiş olsun kardeşim. Allah özene gittiği için geçmiş olsun sana. İki tane silahım var arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar aha. Şey süre nasıl oluyordu? Vay. Öl kanka. Ha, onu da sonra öğretecek. Sen de öldün kanka. Ho. Bu ne lan? Aha. He, burada öğretiyor. Yeah baby. Dur. Ha, L3. Yeah baby. Hı. Tamam, geleyim. Aha. Tamam. Ha. Ha. Yeah, çok güzel oyun. Koşmak var mı oyunda ama yok ya. Öğrenirim mi? Evet. What? Uy, çok kötü öyle.
Ama çok güzel de öldürdüm ki. Arkadaşlar nasıl yapıldı bize söyleyeyim. Bunu L3 ile arkadaşlar L3 olduğunda böyle zıplıyorsunuz. Takla atıyor. Dur. Aa. Oo. Vay. Böyle geçiyoruz arkadaşlar, böyle. Böyle L1 tuşunu basılı tutup böyle dönüyor adam. Hiç ölmüyorsunuz. Çok güzel. Aha. Aman diyeyim ölecektim. Kalp alayım bir tane. Heh. Burada arkadaşlar ölecektim az kalsın. Burada arkadaşlar adamların kalpleri var. Kalplerinden alabilirsiniz. Ha, leveller hızlıymış zaten. Ya, hızlı hızlı geçiyormuş. Galiba çok tuşlar var gibi durmuyor. Aha. Ondan sonra arkadaşlar şey. Heh. Bir başka silahımız değişebilir aslında. Adamlar duydu gibi görünüyor. Cool. Havalı dedi. Nice. Güzel. Arkadaşlar mermi sınırsız böyle vurabilirsiniz. Hop. Aa. Be careful. Ay düştüm.
Dur bakayım. Gördüm.
Bir şey istiyor mu neneciğim?
Yok anne. Pardon arkadaşlar. Aha. Ha, tekme de atabiliyormuşuz. Bu tekmeyi de yersin ha. Bak böyle tekme atıyorsun arkadaşlar. Tekme atabiliyorsunuz. Ha. Dur. What do you want? Wow dersin öyle. Bekle canımız biraz dolsun. Hı. Hayır anasını. Gelin da. Arkadaşlar oyunun adını söylemiştim zaten, bilirsiniz. Takla atma, bir de silahla atabiliyorsunuz. Tekme yersin öyle işte. Dur canım dolsun. Tamam bu da öldü. He. Kalbim. Yes be, level complete. Kill 21 doğru C. Tamam iyi. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar. Galiba iki levele geçtik ama böyle yavaş yavaş geçmesi imkansız. Ne diyor? Tamam. Bu ne?
Oluyor emin oluyor. Ama inşallah yine çıkarsa oluyor artık iyice tamam diyor. Biz de yapmayacağız. Sen zannediyor musun ki herhalde büyük ihtimalle yakalamışlar bunu.
Bir tekme koydum ha.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Aşağıdan gideceğiz, aşağıdan.
Valla
Fazla da hemen şöyle atayım.
tadına Tadına da baktım ama.
Diye.
Yapalım. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz 3 tane elimizde taş kadayıf var. Hatalı olanlar, sevaplı olanlar var. Bakacağız ve açıklayacağız. Hemen gelin.
Çıtırtık oldu. Bu biçilir.
İnşallah.
Kaç.
Buyurun sizi ben alayım. Ve duyarak ettim. Şurayı da vermiş İzleyiciler için içinde de evde yapacak olur.
Oy, bir kafadan vurdum.
Taş kadayıfın en büyük özelliklerinden bir tanesi, pankekimizi döktüğümüzde sadece bir tarafını pişiriyoruz. Diğer tarafını kabarcıktan oluşuyor. İçine hem de kolay yapışması için ikinci bir sefer ters çeviri yapıp pişirmiyoruz. Vereceğiz dedim. Diyor, buyurun.
Evet. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Ha.
Maalesef yemekte üçüncüsü ve MasterChef'e değmedi. Yarışmacımız. Buyurun.
Teşekkürler.
Burcu, çiçeğim.
Evet.
Ben sıcak şerbet attığın için de aldım.
İçli dışlı taş kadayıfı. Kalın ve yumuşak. Bu da üçüncü olan için
Sonradan anladım ama birazcık geç oldu o yüzden.
geçmiş olsun.
Level complete.
Alabilir miyim?
Arkadaşlar siz peki muzları seviyor musunuz? B, I, C, B, A. A'yı da geçeceğiz. Arkadaşlar siz muzu seviyor musunuz? Ben seviyorum tabii ki de. Ben her gün yiyorum. Zaten.
Başka var mı?
Öylesine.
Al.
Muzlar sağlıklıdır.
Başarılar diliyorum.
Meyve odur. Budur.
Görüşürüz. İki erkek bir üst tura çıkan yarışmacısına açıklama yaptı. Vermiş olduğum bilemeyi yaparak
Dur.
Batı şef Türkiye'nin bir üst turuna geçmeye hak kazanan yarışmacı. Gamze.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Can yoksa ben senden Gamze.
Ne yapacağız lan burada?
Çünkü sen benden olmaz. Neden dersen? Aslında taş kadayıfta en önemli konulardan bir tanesi dışının çıtır, içinin yumuşak olması. Senin taş kadayıfın üçünün arasındaki en
Oğlum anlamadım ben.
olmadığın için içi de çıtır, dışı da çıtır. Atlattım mı? Şefim o aşamayı. Çift taraflı yapmasaydım, tek taraflı yapsaydım o çok daha rahat kapanır ve hamur olduğu için de yapıştırabilirdim. Hiçbir şey yapmadım. Ama ondan dolayı teknik bir hatada pişirme derecen doğru olmasına rağmen çıtır olsa bile bu kaybetmene sebep oldu. Ama buradan başın dik kızına karşı da gururla çıkabilirsin. Elinden geleni yaptın.
Evet.
Hepimiz bildiğimiz bilmediğimiz yemekler var. Bunlardan biri yemeklere bakıyoruz ama senin bu yemeği de bilmen lazım açıkçası.
He.
Çok bilinmeyecek bir yemek de değil.
Şefim şöyle bir şey söyleyeyim. Önemli olan gelip burada
Öldünüz mü sanıyorsunuz korku mu?
benim kızım başında.
Yoksa korkak mı olmadığınızı mı zannediyorsunuz?
Ben aslında bunun adına buradayım. Sizin gibi üç güzel değerli insanla tanıştım. Bana şeflik olan sizinle ilk kez yüz yüze geliyorum.
Lucky Rudu.
Bu yüzden mutluyum, başım dik gidiyorum. Yani buraya kadarmış, bilmediğim
Sıkıntı değil. Ellerine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Sağ olun. Başarılar ustam. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Sizin gibi sanatkarlar her zaman yer alır.
He.
Teşekkür ederim.
Bir sıradan bir sıradan.
İkinci yıl tekrar geldiniz.
Evet şefim.
Yine bir sakatat yemeği yaptınız. Bir cesaret örneği gösterdiniz. Burada
Ay ölecektim.
en başarılı taş kebapı yaptınız. Taş kebabınızdaki sıkıntı çıtırlı olmamasıydı. Ama lezzeti olarak, dengesi olarak en başarılıydı. Bir de çıtır yapsanız zaten mükemmel olacaktı.
Şefim az önce de demiştim ya burası benim bu çıtır eleme benim için kırılma noktası diye. Artık bugünden sonra inşallah diğer arkadaşlarım gibi biraz yeteneğimi size göstermeye geldim. Kendime güveniyorum.
Vay, ittirme de varmış.
Benim yanımda olursa eğer artık insanların gözündeki o ön yargıyı, işte ev hanımından bir şey olmaz, ne biliyorsundur ki acabaları yıkmak için inşallah elimden gelen gayreti göstereceğim.
Evet, bak bir hazırlaman lazım.
Evet şefim.
Eline sağlık. Güzel. Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Teşekkürler.
Vay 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 vay. En zor kızlardan bir tanesi. 2, 1, başlayın! Vur bakayım bize de bir göreyim. Sadece bir işçi. Hava yap bakayım.
Aman diyeyim, burası ne kadar çok zor.
Hızlı dursun ya. Hızlı hızlı. Tamam şefim. Sen hızlı kadar. Şişte kalacak. Pişerken. Eyvah. Bu ne cesaret? Ne yedin sen bugün öyle? İnsan
Zebra.
Zebra. Burada ne yapıyorsun?
Öleceğim, hayır. Kardeşim ben ölüyorum.
Kebap satabiliyor mu?
Kebapçı buyurun.
Yiyen şişman, yemeyen pişman. Buyurun buyurun. En güzel İstanbul patlıcan kebabı. İsteyen gelsin. Verebileceğim her şeyi verdim. Hız, çok güzel. Maalesef veda edelim. Ben
Çok kolaydı. Oradan bir taktik seçtim. Bak nasıl. Galiba çok uzun sürdü diye belki şey oldu. Aa, 39 olamadı.
Değişti bak.
Bakayım. Taktiğe göre yapamadım. Kilidi 39 yapamadım.
Şu anda ben biraz duygusal.
Neyse, yapabileceğimiz bir şeyimiz yok. Zorlar gelecektir.
Biliyor musunuz ben balık seçtim. Sıkıntı mı var? Ben geleyim mi?
Şefim siz kadınlar ekliyoruz.
Hayır.
Evet.
Ben de.
Oo, taramalı.
Yapmazsam herkes yapabilir. Ama ben yapamam.
Birinci turda iki ele kaldım. Arka tarafı
Ama mermisi var, bittik.
biraz.
Peki kaynadı. İyi olduğunu düşünüyorum. Güzel bir eksir yaptığını düşünüyorum. Yoğurt dengesi koparmadım.
Şeker oranı olumlu bir yönde var. Problem yok gibi. Devam edelim.
Burası evet diyorum, görüyorum. Kendi kafası kendinde.
Çok kolaydı.
Tabii ki de ben Bu tabakla evet demeyecek bir şey yok.
Aha 2-2x.
Zaten
Bizim hamuru falan biraz zor zaten. O problem yok. Tatlı iyi oldu.
Vallahi tatlı çok ilginç görünüyor. Yetişmezse ayıp yani.
Birinci turda tatlı yaptığım sıralamanızda çatalında birazcık sıkıntı oldu. Ama bence tadı güzel.
Ay.
Yasak kalırsa çok net olur.
3, 2, 1. Ben hayır diyorum. Hadi evet diyeyim. Şanslı olarak evet diyorum ama biraz acayip.
Ha çok kolaydı.
Bütün şansı bu tur elimin şey temsil edeceğim. İkinci turda rakiplerime diyebileceğimi düşünüyorum.
Aman tanrım, ölecektim.
MasterChef Türkiye 3 eleme başardı. Başlıyoruz Emre. Heyecanlı mısın?
Şefim heyecanlıyım. Önümde koca bir kutu var. Altından çıkacak yemeğe bağlı olarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım.
Birinci eleme François'la Emre seni nasıl karşılaştılar?
Ya biraz heyecanlıydı.
Evet. Video birazcık uzun sürecek arkadaşlar.
İnşallah
Bu turu da bitirince videoyu kapatacağım arkadaşlar.
şu an acayip heyecanlıyım.
İlk önce leveli kaç olduğunu bakacağız.
İyi yarışmalar
Cool.
ve yarışacaksın.
Cool cool.
Fakat sadece bir kişi devam edecek. Bir adım daha atması gerekiyor. Her şerefine vermesi gerekiyor. Ölçüde dikkat edin. Doğukan, sen nasıl?
Evet şefim.
Dur bekleyin.
Bilemiyorum, daha iyi oldu.
Sen nasıl geçti?
İyi.
Nasıl karşılaştılar evde?
İyi oldu. Gayet güzel. Bir problem yok. Şimdi buradayım. Tamam, iyiyim şefim.
Bu sefer geldi. Nasıl görünüyor ya?
Ben birinci tura göre çok İyiyim ben.
Öyle mi?
Burada çok heyecanlı. Ben gayet iyiyim.
Her aktivite yapacağım diyorsun.
İnşallah.
Nursena, sen gelirsin diyorsun da ne var?
Öyle hissediyorum.
Diğer arkadaşlarınla konuşma fırsatı elde ettin mi?
Yani çok değil.
Niye? Nasıl elde ettin?
Yok, estağfurullah olur mu? Yani ben biraz gerginim yukarıda da.
Zaman harcamayın.
Herkesle konuşma kullandım.
Emre?
Ya dediğim gibi şimdi ben çok tahmin edemiyorum. O yüzden birazcık da heyecanlıyım açıkçası. Bir şey söyleyemiyorum yani.
İyi iyi.
Sen arkadaşlarınla konuşma fırsatı
Evet, biraz konuştuk, sohbet muhabbet ettik. Dışarısı birazcık daha rahattı. Hani aslında dışarıda daha rahat tahmin edebiliyordum yemekleri. Yani yemekleri biraz dışarıda daha fazla pişiriyordu. Ama şu anda artık dediğimiz gibi artık son noktaya geldiğimiz için ya düşeceğiz ya çıkacağız. Ben MasterChef'e koşmaya geldim demiştim. Bugün belki koşabilirim. Ama düşmeden de koşmak öyle durmuyor. O yüzden bugünün neticesine göre daha da başarılı olacağız inşallah. Bakalım.
Ellerini kesmeden tamamlayabilecek misin?
Ya galiba biraz keseceğim galiba. Çünkü dün dükkanda da yaptım elimi. Profesyonel vardı. Birazcık sakatlık var galiba bende. O yüzden net bir şey de diyemiyorum yani. Ama her an her şey olabilir.
İlk turda iki elini birden kesen.
Evet, ama sadece ufak ufak kestik abi. Evet.
Dikkatli ol.
Evet. Tamam şef.
Doğukan, sen tanışma fırsatı buldun arkadaşlar.
Emre ile tanıştık. Sohbet ettik onunla hakkında konuştuk. İyi şef, iyi olan kazanmasını dileriz. Yani bundan sonra desteklemek amaçlı buradan kim çıkarsa onu destekleyeceğiz biz de.
Peki, bugün önemli bir yemek var kutuların altında. İstiyorsanız ellerinizi koyun. 3, 2, 1, kaldırın.
Tahminler alalım.
Evet.
Sena.
Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu tur da bitti. Yeter birazcık.
Solda şef. Sarma.
Bu
Daha devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın kontrol yazıyor. Şimdi bakalım level kaç bakalım. Evet, levelimize bir bakalım. Level 5.
ciğer sarma arkadaşlar.
Level 1'e de kadar da
Hemen bir
level 2'ye de kadar da bunu da bitirelim. Haftalarda bunu yapa yapa gidelim arkadaşlar.
sarmış, sarılmamış bir gömlek yağıyla saracaksınız. Sebebi şu, sarmazsanız
Burada devam ederiz.
bunun diğer bir özelliği
Sizleri seviyorum.
baharatları içinden akıyor.
Sizlere görüşmek üzere diyorum yani.
Baharat dengesi bizim için çok önemli.
Ya bye bye.
Koyacağımız sağ soslar.
Bay bay arkadaşlar, iyi geceler.